Yine de elimizi yıkayalım. E, eldiven var ama ben kurusun ellerimizi.
Oradan mezunum bin dokuz yüz doksan yedi yılında. Daha sonrasında Gazi Üniversitesi Beslenme Öğretmenliği bölümünü okudum. Öğretmenlik yaptım. E, iki bin on yılından beri tekrar sektöre geri döndüm. İşte sekiz yıl divan grubunda executive şef olarak bir çorba da pişireceğiz. Bunun yanında e, tezgahlarınıza şu an dağıttığım, e, işte evde balık yedik mesela, akşam kızarttık ya da ızgara yaptık, kaldı. Balığı fazla geldi, yiyemedik ya da kılçıkların aralarında etleri kaldı. Onları bu şekilde ayıklayıp ertesi gün e, çocuklarımıza veya kendimize bir kinoadan panelenmiş bir köfte, balık köftesi hazırlayabiliriz. İşte bu taze baharatlı ne yaparız? Ya da bir yemeğimiz daha var. E, baget ekmeğimiz var veya Ramazan pidemiz var elimizde. Belki birçoğumuz evde yapıyoruzdur ama belki bilmeyenler de vardır. Şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra içeri, eğer kabuk kaçmasını istiyorsanız olduğu kabın içine bir kırın.
Köfte böyle iri olur.
Ee, oradaki ekmek kırıntısını belki siz elde edemeyebilirsiniz.
Benim ekip başkanım Harun Müdür.
Yapacağız. İki tane setup var, sağ ve solda. Oradan da verebilirsiniz.
Canım. Müdür Bey'in arkasına. Sabretmek bir defa çevirin. Sayın hocam.
Size zahmet.
Dünyada üretilen gıdanın üçte biri, yaklaşık olarak bir nokta üç milyar tonu israf ediliyor. Ee, bakanlığımız buna dikkat çekmek, Türkiye'deki gıda israfını engellemek için F A O ile beraber, dünyada e, F A O ile beraber bir proje başlattı. Gıdanı koru, sofrana sahip çık diye. Biz de İstanbul'da bununla ilgili olarak bir etkinlik düzenledik bugün. Ee, etkinliğimizde evimizde arta kalan e, yemeklerde mesela az önce bir balık köftesi yaptık, balık burger yaptık. Çok da lezzetliydi. E, arta kalan malzemelerden ne yapabiliriz? Nasıl yemek yapabiliriz? Yine şefimiz arta kalan sebzelerden sebze çorbası hazırladı. Burada e, Türkiye'de de her yılda bir yılda toplu yaklaşık otuz üç milyon ton çöpün on beş milyon tonu gıda. E, bu durumda ülke ekonomisinin de on beş milyar lirasının çöpe gittiğini görüyoruz. Yani e, biz ne kadar az israf edersek o kadar e, başarılı oluruz projede. Bizim de buradan çıkış noktamız şu: bir farkındalık yaratmak. Birincisi mesela e, eskiden, eskiler bilir, bir e, alışveriş listesiyle giderdik marketlere. Biz yeniden bu alışkanlığın oluşmasını istiyoruz. Mesela markete gittiğimizde ondan da bundan da şundan da aldığımızda bir bakıyorsunuz ki aslında ihtiyacımızdan daha fazlasını almışız ve bir süre sonra onun e, dolapta çürüdüğünü veyahut da bir yerlerde çürüdüğünü, çöpe atıldığını görüyoruz. Bir de yine e, pors- porsiyonlarımız vardır. Şeyde e, lokantalarda dışarıda yemek yerken de evde de e, yiyebileceğimiz kadarının alınmasıyla ilgili olarak. Burada sadece ne yapıyoruz onu da belirtmek istiyorum. Okullarda çocuklarımızla yaptığımız etkinliklerde işte e, canomuz var, onu da götürüyoruz. Bir farkındalık yaratıp e, listelerle alışverişe gitmek, e, porsiyonlarımızı küçültmek, yiyebileceğimiz kadar almak e, ve bu noktada da yine burada da evimizdeki atmadan önce e, değerlendirebileceksek neler yapıla-, yapılabilir? Bunlara bir e, farkındalık yaratarak minimuma aşağı çekmeye çalışıyoruz bu israf. Bu noktada da gerçekten e, başarılı olduğumuza da inanıyoruz. Bir yıldır sürüyor bu etkinlikler ve İstanbul'da artarak devam edecek.
Biliyorsun bizim için, Türk milleti için e, biz inancımız göre ekmek, e, yemek nimettir. Bunların çöpe gitmesi, atılması, değerlendirilmemiş olması büyük ızdırap veriyor. Yani israf bizim için düşünülmeyecek bir şey. Dolayısıyla israfa dikkat çekiyoruz. Yemeğimizi, ekmeğimizi israf etmeyelim. İhtiyacımız kadar alalım, ihtiyacımız kadar tüketelim.
Bak iş, iş yapıyor herkes.
Şimdi temizi buraya atıyoruz değil mi?
Temizi mi oraya atalım yoksa?